Yeniden Refah Partisi Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Bilal Yıldırım neden beklenenden daha az oy aldı? Birilerine göre hüsrana uğradı. Bunu üç sebep üzerinden değerlendirmek istiyorum. Birincisi, AK Parti Malatya'da seçmenin karşısına en ideal adayla çıktı. Sami Er. Muhafazakar kesiminin tepkisinin neredeyse minimize olduğu bir aday Sami Er. Bu yönüyle tabii ki Bilal Yıldırım ilk adaylığını açıklayan Malatya'da Büyükşehir Belediye Başkan adayı olduğu için bunun üzerinden gitmek daha doğru olacaktır. Bir kere Sami Er'in adaylığıyla birlikte Bilal Yıldırım'ın aşağı yukarı yüzde ikilik, üçlük bir oy kaybına uğradığını ifade edebiliriz. Diğer bir husus, Yeniden Refah Partisi, yani Cumhur, Cumhur İttifakı içerisinde yer alan Yeniden Refah Partisi Ankara, İstanbul ve İzmir'de aday çıkardı. Ankara ve İzmir, Ankara, İstanbul ve İzmir'de Yeniden Refah Partisi'nin e, seçimi kazanması muhtemel bile değildi. Dolayısıyla Yeniden Refah Partisi'nin aday çıkarması orada Cumhuriyet Halk Partisi'ne yarayacaktı. Dolayısıyla ağırlıklı olarak AK Parti seçmeninden Yeniden Refah Partisi'ne yönelen seçmeni, Malatya seçmenini bu rahatsız etti. Bu da yine ortalama iki üç oranında bir oy kaybına sebebiyet verdi Bilal Yıldırım açısından. Üçüncü faktör ve en önemlisi ise Cumhuriyet Halk Partisi'nin aday olarak Veli Ağababa'yı ilan etmesi oldu. Ağababa iki yönüyle Bilal Yıldırım'a zarar verdi diyebiliriz. Birincisi, Gürkan döneminde e, Gürkan e, taraftarı diyebileceği diye tanımlayabileceğimiz Gürkan'ın aday olmaması üzerine bir tepkinin oluşması neticesinde Bilal Yıldırım'a yönelen bir kitle vardı ve e, Gürkan'ın çevresinde bir yapı vardı. Bu yapı tepkisini e, AK Parti'nin adayından ziyade Yeniden Refah Partisi'ne yönelmeyle gösterdi ve bu kitlede yaklaşık olarak Malatya'da yüzde iki üç oranında diyebiliriz. Ve diğer bir sebep, AK Parti'nin icraatlarından rahatsız olan gerek e, genel siyasetten gerekse de Malatya'daki iş ve işlemlerden, merkezi idarenin buradaki temsilcisi olan milletvekillerinden, kamu idaresinden ve Malatya Büyükşehir Belediyesi'nin e, veyahut da Battalgazi Yeşilyurt Belediyesi'nin tutumundan rahatsız olan bir kitle vardı. Bu kitle Bilal Yıldırım'a yönelmişti. Ancak Veli Ağababa'nın aday gösterilmesiyle birlikte ve Veli Ağababa'nın kazanabileceği algısının oluşmasıyla birlikte bu seçmen kitlesi yeniden AK Parti'ye döndü ve bu kitle azımsanmayacak bir kitleydi. Bu kitlenin ortalama oy oranı ise yüzde beş civarındaydı. Dolayısıyla Bilal Yıldırım Sonuç olarak yüzde yirmi üç yirmi dört diyebileceğimiz bir oy oranı bu sebeplerden dolayı eridi, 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 yüzde dokuz buçuklara kadar indi. Ve nitekim seçim sonuçlarının açıklanmasıyla birlikte Bilal Yıldırım her ne kadar yeni kazanan Sami Er'e tebrik etmiş olsa da bir süre sessizliğini korudu ve yeni bir açıklamayla birlikte sessizliğini bozdu. Bilal Yıldırım ne dedi? Biz yine süreci takip etmeye devam edeceğiz. Kazanan Sami Er'e başarılar diliyoruz. Ancak e, yanlış bulduğumuz iş ve işlemler olduğu takdirde eleştirmeye devam edeceğiz ve yine sahada olmaya devam edeceğiz ifadelerini kullandı. Dolayısıyla burada şunu ifade edebiliriz. Genel seçimlerde kırk bin civarında oy alan Bilal Yıldırım bu seçimde otuz altı bin lira kadar indi. Ancak belediye meclisi seçimlerinde bu oran çok daha yüksekti. yüzde on dört on beşlere varan bir oy oranı vardı ki bu Malatya'da e, üçüncü parti, Malatya genelinde üçüncü parti olması anlamına geliyor. Ve beş ilçemizde ise Yeniden Refah Partisi e, ikinci parti durumunda idi. E, karşısına toplumun, seçmenin karşısına çıkardığı adaylarla birlikte.